Yok Artık kanalından hepinize merhaba. Sevgili izleyicilerim, sizlere çok güzel bir yazma oyası anlatmak istiyorum. Benim çok hoşuma gitti, çok beğendim. Böyle mevlid başörtülerinizde, düz yazmalarınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz, kırılmayan güzel bir örnekle karşınıza geldim. Umarım beğenirsiniz. Bunu kısaca sizlere nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Tek sırada ilerleyen bir modeli. Altına tığ battısını yaptım. Aynı kendi renginden yaptım arkadaşlar. Bir sıra tığ battımızı. Bu tarz yazmalarda kenarları kıvrılmış kendiliğinden kıvrık olduğu halde tığ battı yaparsanız eğer oyanızı daha rahat yaparsınız. Ama tığ battı yapmadan da kendiniz aralıklarını ayarlayarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, örneğin bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi isterseniz yapımına geçelim. Şöyle bir iplik kullandım. Önceden ipime şu şekilde boncuklarımı dizdim arkadaşlar. Işıkta nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bu morumsu bir lila rengi diyebiliriz. Şimdi ben sizlere ilk başlangıç kısmının nasıl başladığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradan ben sizlere bu örneği tekrar başlayacağım. Yavaş yavaş yapımına geçiyorum. Birkaç tane de boncuğumuzdan parmağımızı alalım. Şimdi arkadaşlar örneğimize başlıyoruz. Bu arada 22 numara tığ kullandım. Şimdi arkadaşlar burayı başlangıç kısmı düşünelim. Şimdi ilk kez batmadan tığımızın üzerine iki kere doluyoruz. Şimdi şu yazmamızın ilk başlangıç kısmı olduğu için 3 kere de çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde yaptık. Şimdi tekrar tığımın üzerine iki kere doluyorum. Burada 1, 2, 3. tığ battıma batarak tekrar 3 kere de çıkartıyorum.
Şimdi ise arkadaşlar bir tane boncuğumu buraya yapmış olduğum tepeye gönderiyorum. Şimdi bunu buraya kapatıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekerek şu boncuğumun arkasındaki tek kat olan ipime pipirik yapıyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekerek tekrar şu tek katlı ipime toplamda 5 tane pipirik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Üçüncü pipiriğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü pipiriğimizi de yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Son pipiriğimizi de yapıyorum arkadaşlar buraya. Şimdi gördüğünüz gibi pipiriklerimizi tamamladık. Şimdi ise tığımın üzerine iki kere doluyorum. Batmış olduğumuz trabzanımıza tekrar batarak 3 kere de çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar, ilk örneğimizin yapılışı böyle. Şimdi devam edelim. Birkaç tane yapalım. Şimdi tekrar tığımın üzerine iki kere doladım. Şimdi sayıyoruz. 1, 2, 2 tane atlayıp 3. trabzanıma giriyorum. Daha sonra bunu 3 kere de çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi ise buradan bir tane boncuğumu gönderiyorum. Buraya boncuğumu kapatıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekerek şu boncuğumun arkasındaki boncuğumuzu hapsettiğimiz yer var ya, oradaki tek kata toplamda 5 tane pipirik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. 5 tane pipirik oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet sevgili arkadaşlar, anlamadığınız yerler veya takıldığınız, sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorumlar köşesinden yazabilirsiniz. Bu arada videomu beğenmeyi, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni destekleyen bütün izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, 5 tane pipirimi yaptım. 2 kere tığımın üzerine doluyorum. Yine aynı batmış olduğum trabzanıma batarak toplamda 3 kere de çıkartıyoruz.
Bakın ikinci örneğimi de sizlere yapmış oldum arkadaşlar. Şurası, şu ipliğimi tabii ki keseceğim, yakacağım. Böyle. Bakın sıra sıra dizildiği zaman örneğim gerçekten çok güzel oluyor. Kırılmayan hoş bir örnek. Hediyelik yazmalarınıza, kendinize, çeyizlere, her şeye yapabilirsiniz bu örneği. İsterseniz bir tane daha yapalım arkadaşlar. Tığımın üzerine iki kere doluyorum. 1, 2, 3. trabzanıma giriyorum. Ve 3 kere de çıkartıyorum. Şu görmüş olduğunuz oluşan tepemin üzerine bir tane boncuk gönderiyorum. Boncuğumu oraya sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bakın sıkıştırdım. Çok fazla gevşek bırakmayalım. 1, 2, 3, 4 tane de zincir çekiyorum. Şu arada kalan tek kat ipime dörder zincirle beraber toplamda 5 tane piperik yapıyorum. Bakın arkadaşlar ikinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4. Üçüncü piperiğimiz oluştu. 1, 2, 3, 4. Dördüncü piperiğimiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. piperiğimizi de yaptık arkadaşlar. Bakın şimdi tekrar tığımın üzerine iki kere doluyorum. Batmış olduğum trabzanıma tekrar girerek 3 kere de çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar yapılışı da gerçekten çok kolay ama güzel, gösterişli, hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Beyazda da güzel oluyor. Rengi rengine de yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar örneğimi çıkardım sizlere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı tekrar teşekkür ederim. Tekrar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, mutlu ve sağlıklı kalın. İyi günler.